Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün e, T G S A S, KLMSN, AKSA, Etiler Gıda ve İskenderun Demirçelik'in analizini yapacağız. Öncelikle T G S A S'la başlayalım haftalıkta. Şimdi gördüğünüz gibi ciddi bir şekilde gökdelen formasyonunun oluştuğu bir grafik. Her zaman için korktuğumuz tarz grafiklerden. kırk T L'ye kadar bakın şu e, dokuzlardan kırk T L'ye kadar tırmanıp tekrardan aşağı doğru sert çekilme yaptığını görüyorsunuz. Şöyle King Kong Junior'la baktığımızda arkadaşlar King Kong şu çıkıştan itibaren bir buy sinyalini vermiş dokuz on T L barında. dokuz on T L'den otuz dokuz kırklara kadar tırmanıyor. Sert geri çekilişten dolayı şurada sat sinyalini veriyor. Ee, yakalayabilenler tabii kazanıyor. Yakalayamayanlar e, ortalardan girenler de vardır diye düşünüyorum muhtemelen şu çıkıştan sonra. Şimdi bakın dibe kadar gelip buradan tepki çıkış yapmış ama şöyle takip ettiğimizde haftalıkta E M A yirmi bir ciddi bir direnç. Şu an bakın direnç olan seviye on altı altmışlı seviyeler. Şu an on altı kırk sekizde kapanış yapmış. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka on altı yetmişlerin üzerine kendini atması gerekiyor hacimli bir şekilde. Ve şu E M A yirmi birin üzerine çıkarsa en azından bir tepki çıkış yapma ihtimali olabilir. Ama e, dediğim gibi ciddi çıkışların ciddi geri dönüşleri olduğundan bir gökdelen formasyonu oluştuğu belli burada. E, bunun yanında arkadaşlar şöyle günlükte takip ettiğimizde ortalamalarını günlük periyotta da E M A yüz bakın şu an destek olarak on altı T L'deki elli günlük ortalama destek oluyor. Şurası tam on altı T L seviyesi bir destektir geri çekilmede. Yukarı tırmanacaksa da burada da yine on altı yetmişli seviyeler karşımıza çıkıyor. Yani on altı yetmişin mutlaka üzerine atılması gerekiyor bu e, tahtanın. Şöyle haftalıkta Ichimokusar'a baktığımızda arkadaşlar tabi teknik falan bırakmamışlar tahtada. Sert, çok ciddi hareketler var. Ee, yine de bakacak olursak Tenkan-sen'in Kijun-sen'i aşağı kesmesi zaten teknik stoptur. Yani yirmi dört T L seviyesinde bir kesişim mevcut. Parabolik sarı noktaları zaten e, şu tepeden itibaren mumların üzerinde, yani negatifte yanıyor. Mutlaka parabolik sarı noktalarının haftalık grafikte mumların altında yanması gerekiyor. Bu şartı biliyorsunuz. E, geçmesi gereken seviye on altı otuz on altı kırkların üzerine çıkmalı ama şu tahtanın arkadaşlar durumuna mutlaka bakmak lazım. Yani neden böyle olduğu, sığımı, hacmine kadar takip etmek lazım. E, bu yüzden bunun sancısını uzun da e, sürdürebilirler. Birçok hissede olduğu gibi zamanında Reysaş'larda, doktorlarda yaptıkları gibi yıllarca insanları bekletebilirler ya da tam tersi bir durum olur. Yeterli alıcı e, sat-, satılmıştır yeterince tahta, tekrardan tırmanışa geçebilir. Çok dikkatli olmak lazım. Riskli e, görüyorum grafiği. Zaten inmiş, on ikiye kadar inmiş yani bu saatten sonra nereye inecek diye düşünüyor insan. Umarım çıkış yapar, herkes kazanır.
Şöyle Klimasan'a baktığımızda Klimasan'da haftalıkta ne var? Klimasan haftalıkta arkadaşlar şurada en son buy sinyalini vermiş. on altı T L barında vermiş. on altıdan sonra yirmi sekize kadar tırmanan bir görüntü var. Şu an yirmi üç seksenlerde. Yine güzel yakalamış. Bunun yanında arkadaşlar şöyle bir yükselen majör trend üzerinde yoluna devam ettiğini görüyoruz. Bu trendi aşağı kırmadığı sürece herhangi bir problem yok. En azından bu trend takip edilmeli. E, bunun altına kırdığı yer teknik stop seviyesidir zaten. Onun yanında ortalamalara baktığımızda şu an tüm ortalamaların üzerinde destek olarak da kendine E M A beş ve dokuzu seçmiş. Bakın en güçlü desteği E M A dokuz iğne atmış buraya. yirmi üç nokta kırk seviyesi çok önemli bir seviye. yirmi üç nokta kırkların otuzların altına inerse sert bir şekilde dikkatli olmakta fayda var. Çünkü kendini yirmi bir doksanlara kadar indirebilir. yirmi bir doksanlarda hem majör trend desteği yükselen hem de yirmi bir haftalık E M A yirmi bir desteği güçlü bir şekilde duruyor. Hani en kötü ihtimalle buradan tepki vermesi gerekiyor artık. Yani yirmi bir doksandan tepki vermesi gerekir olası geri çekilmelerde. Ama şu an beş ve dokuz haftalık ortalamalar tuttuğu için en güçlü destekleri yirmi üç yetmişlerdeki ve yirmi üç kırklardaki E M A beş ve dokuz desteği. Bu destekler takip edilmeli. Şöyle günlükte baktığımızda da E M A beş ve şu an E M A dokuzda tutunuyor gözüküyor dokuz günlükte. Ama olası geri çekilmede günlük periyotta yirmi bir günlük ortalama desteği de yirmi üç ellili seviyelerde bekliyor olacak. Buradan en azından tepki vermesi beklenir. Şöyle baktığımızda genel olarak şöyle grafiğine baktığımızda primine pandemi dibinde dokuz on liralardayken yirmi yedi yirmi sekiz henüz primlenmemiş de bir görüntüsü mevcut gibi gözüktü bana. Ee, güzel bilanço açıkladı ve bedelsiz haberi vardı sanırım Klimasan'ın. Bu haberleri mutlaka takip edin. Grafiğinde bir problem görmedim arkadaşlar teknik olarak. Hatta şöyle bir atak yaparsa yukarı doğru böyle fırlatır mı kendini diye bir düşünce geldi. Umarım böyle bir görüntü olur ve yukarı doğru yoluna devam eder. Tabii çok dikkat etmeniz gereken, bakın destek seviyesini tekrardan söylüyorum. yirmi bir yetmişlerin altına inmesi problemli olur. yirmi bir altmışların altına inmesi problemli olur. Dikkatli olmakta fayda var. Bir de ICHIMOKUSAR <clears throat> tekniğine bakalım. Parabolik S A R pozitifte. Tenkan-sen ve Kijun-sen'in üzerindeyiz. Bulutun üzerinde. Chikou Span ortalaması da mumların üzerinde. Şu an tüm parametreler pozitifte gözüküyor. Güzel, beğendim. Gelelim Aksa'ya. AKSA ne, neler yapmış? AKSA King Kong'da bize ne demiş? Bakın çok güzel yerden buy sinyalini yakalamış AKSA.
E, yedi T L, yedi buçuk T L barında alt sinyalini vermiş. O seviyeden sonra on sekizlere kadar tırmanıyor. Şu en son sat sinyali var artık şu barda on altı T L barında sat sinyalini vermiş. E, mutlaka takibin, e, takipte kalmak lazım. Şöyle bir yükseleni tabii kırdığı için biraz riskli bir senaryo var arkadaşlar. Yükselen trendi kırdı. Tabii Aksa'nın şöyle diplerden yani altı liralardan on sekiz, on dokuz, on sekizlere kadar tırmanması ciddi bir primdir kısa vadede. Bu yüzden e, dikkatli olmakta fayda var olası teknik düzeltmelerde. Tabii AKSA orta uzun vadeli tutulan güçlü temettü tahtalarından olduğundan yatırımcısı, hani uzun vadeli yatırımcısı hiç fiyatına bakmadan eklemeler yapıyor. Uzun vadede tutuyor, temettü alıyor. O ayrı bir konu. Biz kısa orta vadede tekniğine baktığımızda e, dikkatli olmakta fayda var olası geri çekilmelerde. Son noktası nerede, neresi derseniz son noktası on dört seksenlerdeki güçlü E M A yirmi bir desteğidir haftalıkta. on dört seksenlerin altına inerse dikkatli olmanızda fayda var mutlaka. Bunun yanında e, Tenkan-sen dokuz periyotluk Tenkan-sen on altı yirmi yedilerdeymiş. Bunun altına kırmış maalesef. E, şu an yirmi altı periyotluk Kijun-sen desteği on dört T L'de çok güçlü bir şekilde bekliyor. Yani on dört T L'nin altına inmemesi gerekiyor ki inerse ICHIMOKUSAR tekniğine göre çok riskli bir tablo olacak. Tabi bir yükseliş göreceksek şu parabolik sarı noktalarını mutlaka mumların altında görmeyiz. Şu an bakın mumların üzerinde görüyorsunuz. Mutlaka mumların altında yandığını görmemiz gerekiyor. Bunu görmeden de yine e, yani işleme girmek problem olabilir. Takipte kalın. E, olası çıkışlarda da teknik destekleri takip etmenizde fayda var. ETILR Gıda ve Ticari Yatırım. Buna bakalım ne varmış. Etiler'de KING KONG güzel yerden yakalamış. KING KONG dört kırklardan yakalamış. dört kırklardan sekizlere kadar ciddi bir prim var. Gayet güzel. Şöyle genel baktığımızda hatta KING KONG arkadaşlar diplerden yakalamış. Orada ortada bir e, sat al sinyali var tekrardan. Bakın bir T L seviyesinde buy sinyali var. bir T L'den itibaren şurada bir tuzak sat tekrar al var. Son sinyale bakıyoruz her zaman. Yani bir T L'den sekiz liralık prim. Son derece güzel bir rakam. Şimdi ortalamalarına baktığımızda arkadaşlar, ortalamalardan açıldığı için olası geri çekilmelerde haftalıkta E M A beşe yani altı yetmişlere temas etmek isteyebilir. Bu son derece normaldir. altı yetmiş e, şu an asılı mum formasyonunu görüyorum mumlarda. Asılı adam formasyonunu görüyorum.
E, olası geri çekilmelerde altı nokta yetmişin altını kırması durumunda altı otuz üç, altı otuzlu seviyeler son noktadır. Çünkü E M A dokuzun altını kırılırsa beş ellilere kadar inme potansiyeli olabilir. altı otuzla beş elli arasında ciddi bir, e, fark olduğu için isteyen kişiler E M A dokuzu referans alır stop için. İsteyenler E M A yirmi biri referans alır. Ama, e, bir yıllık süreçte sekiz, sekiz kat prim olduğu için de dikkatli olmakta fayda var. Zaten tahta, e, çok yani sağlam grafiği olan tahtaya benzemiyor. Hani tek şirket olarak bilemem ama grafik olarak sert hareketleri var. Hani dikkatli olmakta fayda var bu sebeple. Şu an yükseliş güzel. Tırmanır mı? Tırmanma potansiyeli de olabilir. Hani ben on dörde yirmiye çıkacağım derse kimse tutamaz önünde. Ama olası geri çekilmelerde her zaman için söylüyorum. Referans almanız gereken önemli destek seviyeleri vardır. Bu destek seviyelerinin altına kırdığında da tahtayla inatlaşmanın bir anlamı yok. Şu majör trendi mutlaka zaten üzerinde kalmalı. Hadi majörü kırdı diyelim. E M A yirmi bir çok önemli bir seviyede, yakın majörede beş nokta altmışın altı problemli olur. Dikkatli olmakta fayda var. ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda tüm parametrelerin pozitifte olduğunu görüyorum. Parabolik S A R iki haftadır pozitifte. Chikou Span pozitif. dokuz ve yirmi altı periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımız pozitifte. Bakın mavisi dokuz periyotluktur. Kahverengi olan yirmi altı periyotluktur. E, şu altı altmış dokuzlu seviyeler, altı yetmişli seviyelerde Tenkan-sen desteği bulunuyor zaten olası geri çekilmelerde. E, genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şöyle geçmişte bir direnci var bunun. sekiz buçuk seviyelerinde bir direnci var. Ciddi bir dirençtir. Eğer sekiz buçuk seviyelerini geçerse de yeni bir hareket mi yapacaklar diye de konuşulabilir. Ee, uzunca yıla yayılan bir formasyonu var. <clears throat> Bu yüzden e, takip eden kişilerin mutlaka destek seviyelerini yakından takip etmesinde fayda var. Bakın İsdemir de arkadaşlar e, güzel primleniyor. Hani Ereğli, İsdemir sanayi şirketlerinin çok güzel bilançoları vesairesi geldi. Bu dönem böyle sanayi şirketi dönemi oldu. Çok güzel e, kazançlar sağlıyor. Bakın iki bin yirmi pandemide beş altmışlardan altı liralardan on dört lira kadar tırmandı. E, güzel kazandırdı. Tabii birçok tahtaya göre gitmemiş bile sayılabilir. Şimdi İsdemir'de e, destek seviyelerini söyleyecek olursak arkadaşlar on üç otuzlarda bir E M A beş desteği var. on üç otuz aşağı kırılırsa da on iki, tam on üç T L'de E M A dokuz desteği var. Hani on üç T L'nin altına kırılmaması gerekiyor ki kırılması durumundaki E M A yirmi bir desteği on bir seksen beşlerde. Ama şu seviyelerin yani on üç otuzun on üç T L'nin ve on üç otuzun üzerinde kalması şart. Olası geri çekilmelerde <clears throat> eğer bu destekler aşağı kırılırsa da mutlaka dikkatli olmanıza fayda var.
ICHIMOKUSAR tekniği hiç problem yok. Tüm parametreler pozitifte. Şöyle günlük periyotta o yakın destek seviyelerine bakacak olursak da günlükte on üç altmış yediler, on üç altmış sekizler buralar bir destek seviyesidir. Gün içi E M A dokuz destek seviyesidir. on üç altmış yedileri aşağı kırması durumunda on üç otuz sekizlere kadar geri çekilme yaşayabilir. Çünkü yirmi bir günlük ortalama desteği on üç otuz sekizlerde, on üç otuz yedilerde. Bu seviye de önemli bir seviyedir. Bu seviyenin kırılması durumuna dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bir sonraki desteği on iki yetmişli seviyelerde bekliyor olacak. Aradaki riski e, eğer ki kaldırabilirseniz tabi E M A elliye kadar da bekleyebilirsiniz günlük periyotta ama bakın. Haftalıkta E M A elli seviyesi çok daha düşüktedir. Haftalıkta neredeyse on T L seviyelerinde ama günlükte E M A elli nerede? E, on iki yetmişlerde. Arada fark var. Bu yüzden baktığınız periyotu mutlaka takip edin. Teknik olarak bir problem görmedim. Sadece olası geri çekilmeler olursa destek seviyelerini söylemek istedim. Umarım bu şekilde güzel bir şekilde yoluna devam eder. Hak eden şirketler değerlensin. Temettü şirketleri özellikle. Bugünkü analizlerimiz e, bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz hisseler varsa sizin de ya da kripto paralar, bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekleriz, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para, e, hisse senedi ve kripto para analiz e, eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hani hangi hisseyi alsam, hangi coin'i alsam düşüyor diyen arkadaşlar için özellikle bu set. Çünkü alım yaptığınız seviyeleri, satmanız gereken seviyeleri çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Bunun için kullandığımız işe yarar metotları zaten bir araya derledik. Bunların hepsiyle ilgili detaylar eğitimde mevcuttur. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.